Hayırlı akşamlar.
Cenaze ile ilgili.
Bu arada kötü bir haber aldık. Mustafa Cengiz başkanımız rahmetli olmuş. Kendisine rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ailesine ve sevenlerine, Galatasaray camiasına başsağlığı diliyorum. Mustafa abi gerçekten futbola, Türk futboluna büyük emekler verdi, büyük şeyler kattı. Tekrar mekanı cennet olsun. Tabii Beşiktaş'a gelecek olursak sene başından beri kurduğumuz kadro itibariyle, hedeflerimiz itibariyle şampiyon olmuş iki kupalı bir takım olması nedeniyle sene başından beri kurduğumuz, hedeflediğimiz yerde olmadığımız bir kesin, aşikar. Bu noktada zaten dün geceki sonucun ardından başkanımız ve hocamız bazı açıklamalar yaptı. Bugün de o açıklamaların sonucunda burada başkanımızla, hocamızla bir değerlendirme toplantısı yaptık. Bugünkü buraya kadar geldiğimiz sonuç itibariyle nedenleri nedir? Bu başarısız gidişin nedenleri nedir? Bunu tersine çevirmek için neler yapabiliriz? Bu noktada bizim neler yapmamız lazım? Hocamız neler yapacak? Başkanımızla beraber bu noktalarda değerlendirmeler yaptık. Hocamızın kendine ve takıma inancı olduğunu kendisi belirtti. Başkanımızın ve yönetim kurulumuzun da kendisine, takımımıza inancı zaten var. Dün başkanımız bunu belirtti. Beşiktaş düştüğü yerden kalkacak kuvvete sahip. İnşallah biz bugünlerin üstesinden hep beraber geleceğiz diye düşünüyorum.
Kadro anlamında bir radikal karar bekleniyor mu acaba Sayın Kocadağ?
Kadro dışı gibi.
Şu an için o konular gündemde değil. Tabii bu teknik konular, kadro konuları hocamızın inisiyatifinde olan noktalar. Bu noktada bize gelen bir şey yok şu an. Öyle bir talebi olmadı. Hocamız konsantre olacak. Bir şekilde bu olduğumuz girdaptan Beşiktaş'ı kurtaracak. Biz de ona destek olmaya devam edeceğiz.
Ruh hali nasıl Sayın Kocadağ? Dün çünkü özellikle Sergen Hoca'nın biraz çaresiz bir durumu vardı ki bunları net bir şekilde ifade etti.
Ya tabii kolay bir durum değil. Bu noktaya kadar geçen sene iki kupalı bir takım var. İyi takviyeler var ama sene başından beri geldiğimiz nokta kolay bir durum değil. Üzüntülü o da ama bizim inancımız var. Hocamıza güveniyoruz. Başkanımız desteğini iletti. İnşallah buradan hep beraber el ele camiamızla beraber çıkacağız. Tabii ki başkanımız zaten dün belirtti bunları. Biz sene başında nasıl ya da ilk Sergen Yalçın Beşiktaş'a geldiğinde nasıl arkasındaysak bugün de kendisi inancını yitirmediği sürece biz onun arkasında olduğumuzu söyledik. Yok, şu an için öyle bir karar alınmadı.
Söz konusu bu şekilde.
Biz nedenleri üzerinde durduk. Neler yapabiliriz? Bize düşen görevler nedir? Hocanın bizden beklentisi nedir? O konuları tartıştık. Her zaman destek olmak için biz zaten burada hocamıza, teknik ekibimize, futbolcularımıza destek olmak için buradayız. Bu görev bilincindeyiz. Bunun için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Kocadağ çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.